Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte dinozorlu oyun oynuyoruz. Başladık.
Dikkat et.
Miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav. Bu ne lan?
Çok eğlenceli bir oyun değil mi Deniz?
Oo, büyüdüm lan. Yakıyorum ateşi. Hoppa hoppa hoppa.
Eğlenceli mi Deniz?
Evet.
Dikkat et. Buna basabiliyorsun. Tamam, bitti. Uhu, birinci bölümü geçti. Değil mi? Oo, yıldızlara bak.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, like atın. Buna basabiliyorsun değil mi?
Yok. Daha param yok onun için.
Var ya, on olmuş.
Altı. Dübe dübe dübe. Dübe dübe dübe. Dübe dübe şube. Şube şube şube.
Dikkat et.
Hmm. Tık. Tık. Kulak şu.
Oho. Ortada yıldız var. Evet. İkinci leveli de geçtik. Şey alsaydın ya. Mıknatısı.
Reklam var.
Dinozor da uçuyor. Bir yıldız daha geldi.
Koş koş koş.
Yok. Bak bir daha video çekmem. Yapma.
Dikkat et. Dikkat et. Koş koş koş.
Kötü oynuyorum zaten.
Üçüncü levelde geçiyoruz arkadaşlar. Değil mi Deniz?
Evet.